Hocam şimdi burada yaptığım e-ticaret sitesini göstereceğim. Site böyle hocam. Buradan sipariş takip falan yaptım. Alt kısmı ürünler var. Mağazaya gidiyorum. Mağaza böyle hocam, ürünler. Alt kısmı falan böyle. Buradan eklentilere gideceğim. Eklentiler böyle hocam. Elementor var. Elementor Lite işte hocam böyle. Bu da temalar hocam. Kadence teması kullandım. Ve hocam site böyle. Sonra.